Sandıklar açılmaya devam ediyor. Reis yüzde otuz... Hasan, %30. oğlum şu kumandayı getir ya. Saçmalıyorlar bildiğin ya. Türk'ü falan dinleyelim, eşeğimiz yerine gelsin ya. oy kullanmayan vatandaş... Kaderinden öteye yol yok atlar reis, çay çatlar reis, böyleymiş kader. Ben gidersem öteye kim gelecek yerime çökeceğiz kendime demedi deme, deme Alıştık biz çökmeye işlemez artık reis bilsen ne hallerdeyiz son düzükteyiz Yıllarım emeklerim yollarım köprü Yollara köprülere gidemem bir tozum yok Şahinim var benzini yok her gün evdeyiz Ne yol ne be, araba yok mu ucuz yumurta Hasret kaldık soğana gör ne haldeyiz Çok benim zaferlerim çok da gaza gelmeyin Her şeyin hayırlısı biraz bekleyin